Bursa Muhalif'ten herkese merhaba. Bugün 11 Kasım Çarşamba. Bursa'da yaşanan gelişmeleri kısaca göz atacağız. Bursa'da yaşanan ilk önemli gelişmemiz afet merkezleri ile ilgili. Jeofizik mühendisi Murat Arabacı, Ozan Kaplanoğlu'nun sunduğu Muhalif Gündem programında Bursa'nın depremselliği ve yapılması gerekenleri anlattı. Arabacı, afet anında en hızlı ulaşılabilmesi gereken yer olan afet merkezine 9 köprü geçilerek gidiliyor dedi. Bir başka haberimiz ise aylardır yaşam alanlarını savunan Kirazlıyaylalı köylülerle ilgili. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarafından ilan edilen 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü öncesi madenci şirket Bursa'da ağaç katliamına başladı. Mahkeme kararı üzerine bölgeye gelen şirket jandarma eşliğinde çalışmalara başladı. Köylülerin çalışmaların yapıldığı alana girmesi jandarma tarafından engellendi. Bir başka haberimiz ise ülke gündeminin birinci sırasında yer alan Covid ile ilgili. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi ve Bursa Tabip Odası'nın da içinde bulunduğu 75 Tabip Odası'nın imzaladığı ortak açıklamada Covid-19'un tüm sağlık çalışanları için meslek hastalığı olarak kabul edilmesi istendi. Sıradaki haberimiz ise cam işçileriyle ilgili. Şişecam patronu Bursa'daki fabrikada 5 işçiyi ücretsiz izne çıkarması üzerine Kristal İş üyesi işçiler eylemlerini sürdürüyor. Bursa Yenişehir'de bulunan Anadolu Cam Sanayi Fabrikası'nda patronun 5 işçiyi ücretsiz izne çıkarması üzerine Kristal İş üyesi işçiler fazla mesaiye kalmama kararı almıştı. Ücretsiz izin çıkarılan işçilerin tekrar işbaşı yapması için fabrika içinde yürüyüş yapan işçiler fabrikadan ayrılmadı. Sıradaki haberimiz ise Bursa'nın depreme hazırlığı ile ilgili. CHP Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu yapılan testler sonucu depreme dayanıksız olduğu belirlenen Gemlik'teki Hisar sitesinin kentsel dönüşüm sorununu meclis gündeme taşıdı. CHP Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu, bir deprem gerçeği karşı karşıyayız ve bir an önce tedbir alınması gereken birçok yer var ama bunlardan en acil olanı herhalde Bursa'nın Gemlik ilçesi olduğunu aktardı. Sıradaki gelişmemiz ise tacizle ilgili. Bursa Osman Gazi ilçesi Yalova Yolu Caddesi'nde seyir halinde olan 93 hat numaralı Uludağ Üniversitesi terminal güzergahında sefer yapan halk otobüsünde bulunan 38 yaşındaki Mustafa Ç isimli bir kişi iki kadına bakarak mastürbasyon yaptığı için gözaltına alındı. Günün son gelişmesi ise nefret söylemleriyle ilgili. Kestel Hacı Bektaş Veli Derneği ve Cemevi'nin merdivenlerine yaklaşık 3 yıl önce sprey boya ile nefret yazıları yazan KD 12 Kasım'da hakim karşısına çıkacak. Kestel Hacı Bektaş Veli Derneği ve Cemevi Başkanı Türkan Çiftçi, şahsın o dönem 17 yaşında olduğunu ancak arkasında başka güçlerin yönlendirdiğine inandıklarını söyledi. Olayın kapatılmasını istemediklerini belirten Çiftçi, herkesin şiddete karşı çıkması gerektiğini kaydetti. Günün özetinden bu akşam bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.